Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Chery Omoda modeli. Chery Omoda modelinde bayilere gittiğinizde aralığın günleri geçtikçe indirimin dozu da yukarı doğru tırmanıyor. Liste fiyatlarına baktığımızda Kasım ayıyla bir farklılık olmadığını görüyoruz. Yani birkaç aydır fiyatlar yerinde sayıyor Chery tarafında. Satış adetlerinin de düşüşte olduğunun altını çizmiştik. Özellikle bu arka planda gördüğünüz gibi Omoda beşin başlangıç seviyesi Comfort bir milyon yüz seksen bin liralık fiyata sahip ama bunu Ö T V muaf bir milyon dört bin iki yüz lira seviyesine indiriyorlar. Ama aslında orada olması gereken fiyatın üzerine bayiler ekstralar istiyor maalesef. Normal kullanıcı olarak gittiğinizde ise sadece elli bin lira indirim yapıp bir milyon yüz otuz bin lira diyorlar Comfort modeline. Ama işin rengi diğer modeller Luxury ve Excellent'da ise değişiyor. Luxury'de baktığımızda bir milyon üç yüz bin liralık liste fiyatı var. Bu aracı pazarlıkla beraber bir milyon yüz elli bin liraya alabiliyorsunuz. Özellikle Luxury donanımı talep gören donanımlardan bir tanesiydi. Alsatçıların da gözdesi olan bir üründü. Baktığımızda yüz elli bin liralık indirim kimsenin hoşuna gitmiyordur sanırım Chery sahiplerinin. Excellent donanımına geçtiğimizde ise liste fiyatı bir nokta dört milyon, yani bir milyon dört yüz bin liraya görüyoruz. Buradaki indirim daha da sert. Burada bayiler bir nokta iki milyona, yani bir milyon iki yüz bin liraya fiyatı kırıyorlar. iki yüz bin liralık bir indirim söz konusu ki Excellent donanım bir nokta iki milyonla beraber yine Chery sahiplerini, Omoda sahiplerini üzecek gibi gözüküyor. Kampanyalar tabii ki diğer modellerde de var ama bugün özellikle Omoda beşin üzerine değiniyoruz. Çünkü Omoda beş bulunurluk açısında da yine her zaman ön planda olan ürünlerden bir tanesi. Herhangi bir Chery bayisine gittiğinizde bu verdiğim fiyatlara benzer rakamlar karşınıza çıkacaktır. Tabii ki bayisine göre değişken olacaktır bu fiyatlar. Evet, iki yüz bin lira seviyesinde indirim. Chery sahipleri bu konuda düşünceleri nelerdir merak ediyorum. Ama fiyatlandırmaya şöyle bakarsak aralık koşullarında bir nokta iki milyona Excellent donanımlı Omoda beş de fena gözükmüyor. Yine bu dönemde araç alacaklar için önemli bir fiyat indirimi olarak gözüküyor. Chery Omoda beş fiyatları ile ilgili sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.